Aa! Ulan tayt da yapıştı ya. Ağustos ayında biz burada ne yapıyoruz? Denize gidek daha. Haydi. Tamam. Yapacağım. Kızlar, bütün bacak hareketlerini tek videoda toplayacağım. Bacağın her yerini çalıştıracağım. Antrenman programını da aşağı yazacağım. O zaman başlayacaktım. Şöyle işim vardı yok. Videoyu izledin, kalkacaksın. Bu hareketleri yapacaksın. Bitti. Dizlerinde, belinde herhangi bir sorun yoksa önce ısınacaksın. Aç bacakları geniş. Bir sağ bir sol. Bu. Ayakları hafif açık bırakacaksın. Eğildin, dizini biraz büktün, esneyeceksin. Böyle hareketli. Kalktın ayağa. Geriye topuk vuracaksın böyle. Kendi ellerine. Son ısınma. Ha böyle diz çekeceksin. Ellerine gelecek. Isınmayı yaptın mı? Bak sayılar aşağıda yazay. Birinci hareket squat. Açtın bacakları. Nefesi alacaksın. Nefesi vereceksin yukarı. Kalçayı sıkacaksın gülisi. İkinci hareket iç bacak. Yan yattın. Üstteki bacağı buraya aldın. Alttaki yukarı aşağı çalışacak. Ayak parmağın flex. Yani ayağını kendine çekeceksin. Üçüncü hareket geldi. İkisi de havada. Ayakların, topuklar bitişik. Nefesi aldın kapat. Nefesi verdin aç. Parmaklar, dizler açılacak, kapanacak. Geldi bir hareket daha. Dizler kapalı, eller açık. Bir tanesini gönderdin. Bacak düz yukarı aşağı çalışacak. Son hareket. Yattın aşağı, ayak parmakları yukarı tikildi. Eller yanda, başı da koydun. Nefesi vereceksin, kalça yukarı aşağı çalışacak. Aşağıdaki programı okuyacaksın. Hareketleri yapmaya başlayacaksın. Haftada 4 gün, gün aşırı. Haydi spora.